Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Video atmayalı uzun zaman olmuştu. Videolarımı en çok aracımla çekiyordum biliyorsunuz. üç yıldır ben de Insignia ile uzun bir süre geçirdim. Zaten size beş altı ay önce söylemiştim değiştirmeyi düşünüyorum diye. Malum ekonomik şartlardan dolayı piyasa sürekli yükseldiği için, yükselen araçlara da bütçem yetmediği için bu işi bayağı ertelemiştim. Bu ara değiştirme düşüncem var. O yüzden başlıkta da gördüğünüz üzere arabayı ilana koyacağım. Şimdi zaten sizin iyi bildiğiniz bir araç ama eğer bu arabayı almak isteyen varsa da ya da eş, dost, tanıdıktan e, ulaşmak isteyen olursa diye böyle kısa bir video çekeceğim. Uzun zamandır video çekmiyorum. Bazen e, sosyal medyada falan da mesaj alıyorum. Hatta Instagram'da kullanmıyorum uzun bir süredir. Kapalı durumda şu an. Tamamen iş yoğunluğundan dolayı biraz kendimi hem YouTube'dan hem Instagram'dan çektim. Akşama kadar okulda çalışıyorum. Çıkışlarda akşama kadar özel dersim oluyor. Biraz da arabayı değiştireyim diye özel derslere de ağırlık verdim bu sene. E, o yüzden yoruluyorum. Video çekecek çok vaktim olmuyor. Biraz da motivasyon işi biliyorsunuz ama arabayı değiştirirsem yeni aracımla belki hem vlog hem de incelemeler çekeriz diye düşünüyorum. Ne alayım? Tabii ki benim az çok tarzımı biliyorsunuz. Tavsiyeleriniz olursa tabii siz de yorumlara eklersiniz. Tabii ki üzülerek ayrılıyorum bu aracımdan. Ben bunu çok severek almışım. Tamamen bir fiyat performans aracı biliyorsunuz. E, Passat'tan üç yüz dört yüz bin lira daha ucuza bu teknolojide bir arabaya binmek benim için büyük bir zevkti. O yüzden e, biraz burukluk var bu arabadan ayrıldığım için. Hatta bugün bir yıkattım. E, çekimlerden önce bir temizleyeyim dedim de e, böyle temizlenince tekrar böyle bir e, özlem duyacağımı hissediyorum yani bu araca karşı. Şimdi anlatayım. Videomuza devam edelim. Gene bir şey olursa yorumlarda konuşuruz zaten. Yedek anahtarı yok bunun. Alırken bana vermemişlerdi ve pahalı da diye ben yaptırmadım. Birazcık erteledim açıkçası. Tek anahtarı var. Ee, şimdi benim aracımda değişen parça yok. Sonradan boya yok. Sadece arka tamponda boya var ama o da ana hatlardan sayılmadığı için boyaya girmiyor arkadaşlar. Yani hata boya yok denilebilir. Sadece kusurları var. Çünkü bu araba dokuz yaşında. dokuz yaşında olduğu için ufak tefek kusurları var. Videoda ondan anlatacağım. Mesela ben arabayı alırken şurada anahtar çiziği vardı bakın. Şurayı ben bu şekilde almıştım. Gördüğünüz gibi arka boyunca devam ediyor. Ben buraya ufak rötuş yaptırdım ama büyük şehirlerde çelik rötuş yapan yerler varmış. Alanya'da bunu yapabilen biri olmadığı için ben onu yaptıramadım açıkçası. Bu ufak tefek kusurlarda da tabii ki pazarlığa açık konuşuruz. Benim için o kapının boyanmış olmasından çok daha önemli bir şey değil o. O yüzden ben almıştım ve çok sıkıntı çıkarmadım. Bu farım su alıyor. Gene burada İşte ben bu farı bırakacağım zaman bir gün iki gün araba bizde kalacak demişlerdi. Benim de arabadan iki gün ayrılık kalma gibi bir durum olmadığı için bunu yaptıramamıştım. Bu far sökülüp yapılması gerekiyor. E, şuradan nem alıyor gördüğünüz gibi. İşte yıkandığı zaman gene almış. İşte bunlara bir el atılması gerekiyor. Ben zaten alıcı kişiye yönlendirme yaparım. Ondan sonra benim kaputumda yani bir kusur var şurada. Ben alırken de böyle olmuştum. Bir ağacın altında ne kadar gözüküyor bilmiyorum da bakın şurada küçük küçük izler var. Boya kalkması gibi ama bu güneş yanı değil arkadaşlar. Ben bunu böyle aldım. üç yıldır bu şekilde duruyor. Tabii ki ben de boya takıntısı biraz olduğu için alırken ben bunu dert etmemiştim. Ben de pazarlığa tabi tutup o şekilde aldım ama boyatmadım orijinalliği bozulmasın diye. İsteyen kişi tabii ki Boyatabilir. Bir tane Egea bana çarpmıştı buradan, hatırlarsınız. Ben bunu göçük düzeltmede yaptırmıştım. Şuralarda macun, rötuş. Şuralarda gördüğünüz gibi rötuşlar var. E, boyasız düzelttirmiştim bunu. Onun dışında şöyle gezdiğim zaman kapılarımda falan herhangi sonradan boyanan parça yok arkadaşlar. Bu arada lastiklerim Goodyear Asymmetric üç. Şu an piyasasını bilmiyorum ama aldığımda bayağı pahalıydı. En son ben bir direğe çarpmıştım, sokak direğine. Yani şöyle köşe bir yere gelip şu stopu vurmuştum biliyorsunuz. Tamir yaptırttım. Bilmeyen kişi anlamıyor da dikkatli baktığınız zaman tabii ki bu tamir gördüğü burada belli. Ben bunu orijinalini de alırdım arkadaşlar ama renk farkı olduğu için şimdi o, o stop dokuz yaşında, bu yes yeni. O açıkçası o beni gıcık ederdi. Ya ikisini değiştireceksin ya da değiştirmeyeceksin. Ben tamiri tercih ettim. Onun dışında orijinal. E, tamponumu boyattım. Hatta bunu vurduğum zaman siz eski videolardan biliyorsunuz şurayı da sürttüğüm için sadece o sürtmeye bağlı tampon boyandı. Normalde tamponda da ciddi bir vuruğum yok. Yani kısacası arabamın büyük bir kazası yok. İçini de göstereyim şöyle size. Evet, ben beş altı ay önce biliyorsunuz iç bakımını kendim yaptırdım. Zaten böyle temizlik işlerine önem veririm. Olabildiğince temiz bakmaya çalıştım. Arabanın per-, perdelerinde falan arkada herhangi bir sorun yok. Şurada kolçağımız var. Şöyle kullanışlı. Yani çoğu arabada şu çekmece bile olmuyor. Arkada perde olmuyor. Tamamen segmentin hakkını veren bir araç. Ön tarafa geldiğimde de arkadaşlar işte buralara böyle. Şurada hafif tırnak izleri var tabii ki, ister istemez el değiyor. Şurada jelatini bile duruyordu. Ben bunu yeni söktüm bakın. Yani sekiz dokuz sene burada duruyordu. E, sırıtmıyordu. Ben de hiç çıkarmadım onu. Hafızalı koltuğumuz var burada. E, arabayı stop ettiğiniz zaman koltuk geri geri geliyor. Yani güzel, sizi mutlu edecek donanımsal özellikleri var. Gördüğünüz gibi yüz on sekiz bin kilometrede. Bu arabayı otobanda ben denemiştim. Motoru falan da diri. Zaten hiç L P G kullanmadım biliyorsunuz. iki yüz otuza kadar ivmelenerek çok iyi bir şekilde çıkıyor. Zaten performanslı bir araç. Sadece çok basarsan iyi yakar. Onu bilmek gerekiyor. Buraları da olabildiğince temiz kullanmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi herhangi bir silik, dökük bir yer yok. Aracımda cam tavan, yani sunroof ve navigasyon yok. Bazı Insignia'larda opsiyonel o da var ama benim aracımda yok. Yani durumu böyle. İlana koyuyorum. Zaten bu videoyu izlediyseniz muhtemelen aracım ilandadır. Öyle işte. Üzücü. Arabalarla duygusal bağ kurmamak lazım ama insanın hatırası olduğu için bütün güzel vaktini insan arabayla geçirince tabii ona bir, e, manevi bir yük biniyor araba üzerine. İşte satacağım için üzgünüm ama umarım yeni arabamızla güzel vakitler geçiririz. Alacak kişiye de hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah güzel günlerde biner. Bakalım, piyasada çok karışık. Kolay mı satacağız, zor mu satacağız onu da pek bilmiyorum ama önce bir fiyat yazacağım, bakacağım. Tabii ki alacağım arabayı bulursam indirim de yapacağım. Bir şekilde anlaşıp bunu elden çıkarmayı düşünüyorum. A F L farımızda hiçbir sorun yok. Gece falan uzunları güzelce yakıyor. Herhangi bir sorunu yok. E, sağa sola dönüşlerde kör nokta aydınlatması var. Şuradan kenarları falan köşeleri aydınlatıyor. Yani bu teknoloji şu anki D sınıfı çoğu araçta yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bundan daha pahalı arabalarda da yok. E, o yüzden arabamı övmeyeceğim şimdi ama güzel, alacak kişi memnun kalacaktır.
İşte camlarımız falan orijinal G M. Aküyü yeni değiştirdim. Varta taktım yetmiş iki amper falan. Neyse, alıcısıyla detayları konuşuruz. Ee, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarda yeni arabalarla görüşürüz. Hatta e, yeni arabayı alış sürecini, yani internette yaptığım araştırmaları da sizinle paylaşmak istiyorum. Bilgisayardan içerik videosu gelsin mi, ister misiniz? Onu da yoruma yazarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.